Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkürler. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun bayağı bir gelmiyordu. Çünkü niye? Ee, mesela çok geciktim. Bayağı geciktim. Bugün kuzenimle birlikte Pixel Gun videosu çekeceğiz. Ve yanımda Ela var. Sizi duyacak ama siz onu duymayacaksınız. Size selamı var. Şimdi sizlerle birlikte Pixel Gun videosu çekeceğiz. Ama ilk önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ela katılabilirsin. Katıldı arkadaşlar. Ela beni duyuyor mu? Ela. Duyuyorsun, tamam. Bekle, normalden olur. Arkadaşlar bekle, iki dakika geliyorum. Arkadaşlar bayağı da gelmedi video. Niye derseniz geciktim. Ee, çok çok özür diliyorum ve otuz abone olduk. Ee, çok sevindim. Çok şey oldum. Şimdi başlayacağız. Başlayalım. Hemen uzay istasyonunu seçiyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar otuz abone de ee, bunu bir bilin yani. Ee, şimdi başlayalım. Hemen. Hemen bunu alıyoruz. Gelin. Gelin hemen. Hop hop. Öl lan öyle. Oğlum bu bu Joker nasıl başlıyor? Arkadaşlar sizin o topluluk mesajından size aranızdan bir kişiye elli Robux göndereceğim. Onun için ise please donate e, oynamanız lazım ve dükkan açmanız lazım. Onun için de link bıraktım. O linkten gidebilirsiniz. Al bakalım. Ela gel beni takip et. Ela gel beni takip et.
Dikkat et. Ela gel, Ela gel, Ela gel. Takip et beni. Arkamdan gel. Dur. Nereden geldi? Zıplayamaz saldıracağım. Ela. Gir şuraya. Yavaştan da beni duyuyorum. Ela yavaş. Arkadaşlar bu arada kuzenim de oynamayı biliyor. Yani kız kuzenim. O ona da abone olabilirsiniz. Aşağı kanal linkini bırakacağım. Burada burada. Arkadaşlar o da. Arkadaşlar ölmüyor ya. Desem ölmüyor. Hop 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 zıp oldu. O öldü girdim. Hemen gidelim. Hemen. Gir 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 gir. Dal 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 dal. Arkadaşlar bu ne ya? Ve Ela kazandık ve arkadaşlar sizin ee, kazandık. sekiz kill aldım. Şu alttaki e, Ela Gak yirmi beş var ya, o benim kuzenim. Hazır de Ela. Ve arkadaşlar kırk bir seviyeye yaklaştık. Başla. Ela hazır de. Girdin mi? Evet girmişsin. Ve benim takımımda. Gel. Ölme sakın. Aşağıda mı bu? Bizim orada mı? Oğlum görmüşsün küçücük çocuğu alıyorsun. Yakışır mı lan sana? Hop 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 hop. Gel lan. Hop, al şunu. Al şunu hop.
Öldü. Öldü bu. Hemen. Hop. Tamam, bu da öldü. Ela ölmemem lazım. Ve kendi İHA'm. Gel koş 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 koş. Koş. Ela koş. Bu silah çok büyük, o kadar yaş yaramıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sniper olarak biraz kötü olmuş. Şu ya, en iyisi şu ya. Bunu da aldım. Aldım. Ona dokuz öndeyiz. Belki önde olmayabilir. Hop. Alın şunu, alın şunu, al. Dal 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 dal. Yenilmememiz lazım, bekle. Öldük ya. Öldük. Ya bu niye? Kötü. on sekize on dokuz. Yeniliyoruz. Hadi be. İki bir şans. Oğlum ölsenize işte. Al şunu, al şunu. Al şunu ya. Ela ben öndeyim. Alın şunu. Yapma, yapma. Yapmayın. Ela hareketli ol. Hareketli, her türlü seni alırlar. Gel bakayım. Bakayım. Arkamdaki kimiz? otuz üç otuz iki. Yenilmeyin. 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 Zafer. Zafer arkadaşlar. Son anda yırttık paçamızı. Son anda arkadaşlar. Son kili kim aldı Ela?
Bir.
Bas bas Ela bas. Korkma bas.
Hop. Baba pro, baba pro. Baba pro, baba pro. Öl öl öl. Öldü. Öldürdüm. Bas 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 bas. Bas. Aga sekiz sekiz ne? Hayır. Öldü. Hı? Hı? Aga inanamıyorum. Ela benimle gel, benimle gel, benimle gel. Benimle gel. Al şunu. Girdim şu ortaya. Aha niye işte? Çok güçlü ama. Hop. Hop şimdi. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Çoklu öldürme. Al şunu. Al şunu da. Canavar öldürme yaptık ya. Öldü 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 öldü. Elti tekçili, oha. Arkadaşlar şu an en rekoru kırdık. Rekoru kırdık, rekoru kırdık, rekoru kırdık. Rekoru kırdık arkadaşlar. Şu an rekor. Rekor bizde. Derken rekor gitti. Combo gitti arkadaşlar. Ela dikkat et. Direkt al al al. Al. Arkadaşlar. Vur. Vur.
Hemen. Hemen arkadaşlar vur. Hop. Hangi ülke bu? Şüphelendim. Oo, elliye kırk. O Doritos çiğ köfte çok iyi. Al şu. Ben yaparım. Hayır. Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. Ve e, beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. E, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. İm, imadu zibabo me.